Sıfırdan F C en son final olmuştu abi. Son bölümde yüzde doksan dokuz nokta iki like oranı. İlk gün iki bin beğeniyi geçmişti. Şu anda da üç bin iki yüz kırk bir like var abi. Ne yaptınız siz? Bu kadar mı seviyorsunuz sıfırdan F C'nizi? Belli oluyor abi sevdiğiniz. Zaten diğeri bir kazaydı yani ve şimdi yine ben bu videoyu yayınlıyorum abi. Eğer iki bin beğeni olursa akşama kadar, hadi yarın da dahil abi ama uçuralım yine. Yine sıfırdan F C videosu geliyor. Hadi o zaman like'ları atalım. Son bölümde zaten öyle bir şey yaşadık ya abi. Şu adamı yaşadık, şu olayı yaşadık. Yani geldi o yüzden like'lar belki de ama yine herkes like atsın çünkü bu seride daha çok güzel şeyler yaşayacağız. Beni gerçekten şu kadar seven insanlardan da ricam şu abi, like attıktan sonra çıkan hype'a basıp hype'ı da gönderin ya. Gerçekten bu kanalın hype'ı biraz düşük abi. Bu kanala hype'lar az geliyor, like'lar çok geliyor. Hype'lar daha fazla gelebilir. Hype alışkanlığına edinelim. Benim takipçilerim de şu hype'ları yardırsın. Şu hype'ları ayarlayalım abi. Ekranda zaten nasıl gönderileceği çıktı, yaparsınız bence. Bir de bir yorumlarınıza bakalım. Abi teşekkürler, video çıktım abi teşekkürler demiş. İnşallah sana yüz üç Roberto Carlos çıksın demiş kardeşim benim. Yine videodasın, adamsın, kralsın. Böyle güzel yorumlarınızda muazzam harika videolar şahane demiş. Evet abicim, F C Mobile bahane zaten. Koray Yıldırım videoları şahanedir. Çok güzel yorumlarınız var. Bir süre videoyu bayağı bir abi kalp atmamışım. Yani sadece ilk başta kalp atmışım ama bugün akşama kadar bütün yorumlarınıza da kalp atıyorum. Hype attım. Görev modundaki paketten yüz iki Lukaku çıkardım. Bunun ihtimali yüzde bir bile değildir. Ama hype atınca herkes çok güzel şeyler yaşıyor. Hype atmayanlar ise gerçekten büyük sıkıntılar yaşıyor arkadaşlar. O yüzden like attıktan sonra hype atın. Çünkü zaten like atanlar benim en sevdiğim takipçilerim. Like atmayanları ise sadece seviyorum. Şimdi kadromuz en son bu şekildeydi. Hala yüz bir geniz. Bakalım bugün yüz iki gen olabilecek miyiz? Bakalım bugün gen yükseltebilecek miyiz? Bunu da sizlerle birlikte göreceğiz. Lukaku'muz var. Roberto Carlos'umuz var. Sistemimiz var. Roberto Carlos'u falan satabiliriz belki. Duruma göre bakarız arkadaşlar. Bir şeyler yaşayacağız bugün. Şimdi bir yıldız biletimiz var abi. Yıldız biletinde güzel bir şeyimiz de var. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Burada bir yüz cevheri alıyorum önce. Tamam mı? Bunu aldım. Şimdi abi doksan yedilik oyuncular var. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz diğer üç hesabı bu doksan yedilik oyuncuları aldık. İki hesabı otuz milyonun üzerinde oyuncu çıktı. Ve bir hesaba klasik hepsinde olduğu gibi ne çıktı? on beş milyonluk. Şimdi bayağı bir on beş milyonluk oyuncu var zaten. Ama doksan yedilik oyuncular arasında gerçekten inanılmaz fazla sayıda böyle aşırı değerli oyuncular da var. Bak Capdevila çıksa yetmiş milyon neredeyse. Drogba altmış milyon. Ama bayağı bir değerleri düşmüş mü bunların? Yo, satılabiliyor direkt. Yani altmış milyon, otuz iki milyona Beckham var. Bu Drogba on altı milyon. Mesela Drogba çıkarsa direkt çıldırmayalım. Bu Drogba altmış milyon, bu Drogba on altı milyon. Yani arkadaşlar her şeyi yaşayabiliriz. Burada Gullit de var mesela. Gullit'i görüyor muyuz? Gullit yüz milyon. yüz milyon, yüz, yüz. Adam yüz milyon lan. Koyup yüz milyona satılıyor yani. yüz milyon da kasabiliyoruz yani paketten. Maldini var otuz yedi milyon. Ben zaten Maldini'yi çıkarmıştım. Yani neden olmasın diyoruz ve yıldız biletine geliyoruz. Haydi E A yap bize bir güzellik. Bastım doksan yediye. Herkes like'lar atsın. Abi on beş on altı milyonluk çok var. Biliyorum ama çıkmasın hadi.
Haydi çıkmasın. Haydi bir en az otuz milyonluk bir oyuncu. Bu hesaba coins lazım çünkü. Herkes like'ını atsın. Kim geliyor? Hocam Capdevila olabilir. Almanya olunca Capdevila olamaz. Almanya olunca santrafor olursa abi ikon ama. Ama ikon. Ama Mario Gomez. on altı mıdır ya? Abi koskoca Mario Gomez çıkıyor. on altı olmasın ya. Bakıyoruz. Hocam on altı. Klasiklerden geldi maalesef arkadaşlar. on altı milyonluk oyuncu çıktı. Yapacak bir şey yok. Hala like atmamışsınız. Like atmayan kişi bak diğer paketten Capdevila çıktı. Şansa bakar mısın ya? Ulan diğer paketten seksen altılık Capdevila çıktı. Evet arkadaşlar. Yani size burada standart bir paketimiz var. Bakalım orada ne var. Bak hala like'lar gelmemiş. Şu like'lar gelsin abi. Şansımızın açılması lazım. Böyle olmaz. Şansı açalım arkadaşlar. O like'lar rica ediyorum hemen gelsin yani. Like'ları bekliyoruz. Like'lara bakın bekliyorum, haberiniz olsun. Şimdi pazara geliyorum. Gomez'i de tabii ki de satacağım. Yani on altı milyonluk oyuncuyu tabii ki satacağız. Hemen gelelim. Abi bak Roberto Carlos hala bu kadar para ediyorken acaba satabil-, satsak mı? Yani gerçekten o durum birazcık karışık. on altı sekiz yüze gidiyor en azından. Güzel abicim. Mario Gomez'i satalım. Yani kadroda değişiklikler yapabiliriz. Buralardan coins alacağız. Daha burada dört tane daha oyuncu var. Bazıları on milyonun üstünde. Modric satılabilir. Rajkovic satılabilir. Andre zaten satılabilir. Yani bunları satabiliriz ki Roberto Carlos'un değeri de gerçekten bayağı yüksek. Biz Roberto Carlos'u niye aldık? Zaten benim diğer hesabımda Roberto Carlos var abi. Ben bu hesaba başka bir şey de yapabilirim ya. Sol beklere bir bakalım abi. doksan yedilik mesela daha ucuza alabiliyor muyuz acaba? Ama kendi sol beklerime değil. Buradan abi pozisyonu sol bek yapalım. doksan yedilik sol beki mesela daha ucuza alabiliyor muyuz? Abi neredeyse alıyoruz yani. Harbiden neredeyse alıyoruz. Eşli kolu alırız. Şu ka ama bu kart da bayağı yetmiş milyonluk teklif veririz gelirse tabii. Yani arkadaşlar birazcık karışık durumlar. Ama Roberto Carlos'un değeri güzel. Yani Roberto Carlos'tan memnunuz. Şimdi bir coinslerimizi alıyoruz. Tüm jetonları al diyorum direkt ve kırk dört milyon geldi. Yine elli beş milyonumuz var. Güzel, fena değil. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte üç bin dokuz yüz seksende cevher var. Bir yıl dönümüne girmek istiyorum. Yıl dönümünde var mı bir şeylerimiz? Ona bir bakalım. Çok fazla puanım yoktur ve her şeyi zaten tamamladık. Ama böyle ufak tefek bir şeyler var mıdır diye düşünüyorum. iki bin puan var. Yani beş tane falan bir paket açabiliriz ya. Bir beş tane şundan bir deneme yapalım. Bir beş tane bu paketten açalım abi. bin beş yüz puan kalana kadar bir yıl dönümü paketi denemesi yapıyoruz. yüz cevheri aldık ve devam ediyorum abi. Hadi arkadaşlar bakalım ne çıkacak. Şöyle bize bir güzellikler. Hocam yüzer cevher veriyorsun da şunları beş yüz beş yüz beş yüz versen paso. Yani gerçekten güzel olur. Şimdi coins verdi abi. Yani güzel bir şey çıkana kadar açalım dersek puanı bitiririz. Haftaya olan görevi yapamayız. Bak cevher veriyor ama galiba yine yüz. Aynen yine yüz. Ve son bir tane daha açacağım abi. Son bu. Başka açmayacağım şu an. Oyuncu veya Mascherano verirsen çok sevinirim. Coins veya cevher artmadı gibi geldi.
Ama antrenman aktarımı puanı var tabi. Tabi onu verecek abi. Tabi başka ne verecek? Ama burada da ödülümüz var. Hemen bunu da alalım. Ya cevher. iki yüz cevher daha verdi. Yani ben zaten üç bin cevherlik paket açacağım. Bu hesaba üç bin cevherlik paket bayağı işe yarar. Gerçi coins kassak da yarar ama yani üç bin cevherlik paketten bir M O çıkarsa özellikle öyle dizilişi mizilişi falan da değiştirebiliriz. Bir şeyler yapabiliriz. Stoper lazım. Stoperimizin normal hali doksan yedi galiba değil mi? Aynen doksan yedi stoper. doksan yedi mi doksan altı mı? Dur bakayım. Şöyle derece yükselt diyelim. Tekte aynen doksan altı abi. Ya bu arada Sörloth'u yüz bir de yapsak mı acaba ya? Yapmayacağım, yapmayacağım. Gerek yok şu an, acelesi yok. Şimdi mağazaya geldik. Hocam. Hocam bize bir üç bin cevher. Bize bir güzellik. Hadi bir güzellik ya. Hadi bir gerçekten şöyle bizi bir coştur ya. Basıyorum bak. Para yatırmadan yüz bir gen olduk. Bugün yüz iki gen yap bizi be. Bugün bizi bir yüz iki gen yap abi. Haydi bakayım. Bugün biz bir yüz iki gen olalım be. Bonus satılamayan oyuncu gelsin bakayım. Haydi oğlum benim. Yaparsın lan hadi Roberto Carlos duası için. Kardeşimiz Roberto Carlos duası etmişti kanala dedi stop. Aha stoper hocam yüksek olur mu? doksan sekiz doksan dokuz var mıdır? Aha doksan sekiz. Güzel. Gayet güzel abi. Hoş geldin. Memnunum. Stoper çıkması güzel. Ama tabii daha yüz yüz bir çıksaydı direkt coşsaydık. Yani bunun yükselmiş hali doksan sekiz abi. Bunun yükselmemiş hali. O yüzden bu daha yararlı olacaktır takıma diye düşünüyorum. Ve Ito'yu artık bir yerlere basabiliriz. Ee, duruma göre karar verebiliriz. Beşli defans yapsak bir M D O, iki sort yapabilir. Ya şu M D O'yu stopere alamıyor muyuz abi? Andre'yi de satılabilir çünkü satsaydık diyorum ama herhalde yok öyle bir durum. Ulan kadro da güzel ha. Harbiden bu kadro güzel. Bu kadroyu bugün yüz iki yapmamız lazım abi. Geçen bölüm gen atlayamadık. Bugün atlasak güzel olur. Şimdi sınırlı takasa bir geliyorum ve abi Ito'yu buraya basarım ben ama gerisini basamıyoruz. İki tane oyuncu almak da bayağı bir koyabilir ama alsak mı acaba iki oyuncu ya? İki oyuncu alayım mı ya? Alayım alayım. İki oyuncu alayım hadi. Hadi iki oyuncu alıyorum abi pazardan. Hadi paraları ona vereceğiz. Hadi bakalım paraları buna veriyoruz. Umarım umarım bizi batırmaz abi. Umarım bizi gerçek anlamda batırmaz. Hani yıl dönümü oyuncusu alacağım ben iki tane. Bakalım neler yaşayacak. Arkadaşlar aldık iki oyuncumuzu. Hadi bakalım onayla dedik şimdi. yirmi yedi milyonda kaldı bak. Yani yirmi sekiz milyon, yirmi dokuz milyon, hatta evet yirmi dokuz milyona yakın coins harcadık abi. Hadi hocam. Yani gerçekten yirmi dokuz milyon verdik. İki tane de oyuncu veriyorum. Bir tanesi basılmış oyuncu yani. O yüzden hocam rica ediyorum. Bak canım benim rica ediyorum. Hadi. Aa abi antrenmanları aktarsaydık. on seviye antrenman gerçi bir şey değil, on seviye antrenman. Bu hesapta çok bir şey yok ama yine de on seviye antrenman çok bir şey değil yani. Hocam antrenmanla oyuncu bastım. İki tane oyuncuyu pazardan aldım. İzleyiciler de like atıyordur diye düşünüyorum E A. Bak arkadaşlar E A ile pazarlık yapıyorum. Like atın yani şuradan. Pazarlık yapıyoruz şurada. Pazarlık yapıyorum. Like atmışsınızdır. İnanıyorum abi like attığınıza. Yaparsınız onu, basın şuraya. Evet şimdi sınırlı bir takasımız var. Hocam bize bir güzellik yapıyorsun. Ve tıklıyorum. Geliyor abi. Artık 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 buradan vurduk ya. Buraya artık burası yaptı bu işi artık. Bosna, Santrafor, Stuttgart. Hocam ne alaka gözünü seveyim ya. Ya Demirovic ne ya?
Abi ne, ne denir ki buna? Ben gerçekten bak bu paketi niye var abi? Bu paketi kaldırın oyundan. Bak, bu paketle oyuncu kaybedeceksiniz. Çok ciddi söylüyorum. Abi E A buradan benden bir çağrıdır. Tamam mı? Ciddi söylüyorum. Bu paketin varlığıyla oyuncu kaybedersiniz. Bak kaybedersiniz. Şu paketi kaldırın bari oyundan. Yazıklar olsun. Gerçekten hani senin gibi oyuna yazıklar olsun binlerce kez. Yani iğrenç bir oyunsun bir kere. Yani ger- kesinlikle ve kesinlikle öyle bir böyle bir iğrenç bir oyun ben hayatımda görmedim. Ayıp ediyorsun. Büyük ayıp ediyorsun yani. Bir tane de Mascherano alabiliyoruz. İğrenç. O da Garrincha'yı basıp yani. İnanılmaz gerçekten ya. Başka doksanlık oyuncu da yok yani takımda. Öyle de bir sıkıntı var. İki tane Mascherano aldık. Şimdi bu Mascherano'ları bir yerlere basabiliriz. Kesin kullanacağımız mevkilere ve oyunculara basmak istiyorum. O yüzden Lukaku'ya iki tane bassak ne olur abi? Aa, direkt oluyor yüz beş. Lukaku'yu yüz beş yapıyorum o zaman. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Lukaku'muz arkadaşlar bu saatten itibaren artık yüz beş gen. yüz beş gen bir oyuncum oldu şu anda. Evet, ilk defa yüz beş gen oyuncum oldu şu an. Şut diyorum, bu hesapta ilk kez tabii. Bu hesapta ilk defa. Ve arkadaşlar şöyle bir baktığımız zaman gen yükselmedi tabii ki de. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Roberto Carlos'u satacağız. Tamam mı? Robert Andre'yi de mi satsak? Andre'yi satsak olmaz ama. Andre'yi satsak bir işe yaramaz. Ama Modric'i buraya alırız. Aa! Oha! O o o o o. Hocam o zaman bir dakika. Modric de satılabiliyor. Şimdi Modric koyunca dur, daha olmadık. Daha olmadık arkadaşlar. Daha yüz iki gen olmadık. Kimse yüz iki gen olduğumuzu düşünmesin. Daha olmadı. Öyle bir şey yok. Şimdi hocam ben bir sol bek alacağım. Bir de oyuncu alacağım. Şimdi iki tane transfer yapacağız bugün. Tovan sen de gir şuraya. Tamam mı? Hadi bakayım. Şu an doksan dokuz geniz arkadaşlar. Öyle düşünelim. Daha hiçbir şey olmadı. Şimdi geliyoruz buraya. Hocam pozisyonu geni falan kapat. Burada Luka Modric var. Lucky Modric. Adamım, kralım, canım benim. Gel buraya. kırk altı üç yüze sen gidersin. Hemen seni satıyorum. Ve şimdi bir de Roberto Carlos var. yetmiş dört üç yüze tıklıyoruz ve gidiyor. Tık diye gidiyor. Tık tık. Ve Andre de var bir de. Hocam bayağı coins alıyoruz. Oha. Oha. Gayet iyi. on altı milyon yüz bine de Andre'yi satıyoruz. Gömçürüyoruz, gidiyor. Roberto Carlos'un parasını bir alalım hocam. Kaç milyonumuz oldu? Güzel. Şimdi doksan üç milyonumuz oldu. Hocam bize bir M D O lazım. Tamam mı? Ya da bir dizilişe bakalım. Başka bir şey yapabiliyor muyuz oraya? Ona göre bir şey yapalım. Şimdi bir dört bir iki bir iki yapıp M O O da alabiliriz. Aynen abi. M D O almayalım. M O O alalım. Yani ikisinden birini alacağız. dört bir iki bir iki de yapsak oluyor değil mi bu kadro? Aynen. Tamam. Gayet güzeliz şu an. Mükemmeliz abi. Özgürüz de. Canımız isterse M O O, canımız isterse de M O alıyoruz. Şimdi M D O ile M O O'ları kapattım.
Ratingi de doksan sekize çıkarsak fazla mı olur diye düşünüyorum. Kaç gen çıkardık? Biz doksan sekiz fazla değil. doksan sekiz az. Etkinliği de kapatalım abi. Güzel. Şimdi gelelim. Şimdi bir değer konusunda ve aşağıdan yukarı doğru gitme işine yapmayı deniyoruz ama abim biz yüzgenler falan bize fazla mı ya acaba? Yüzgenler fazla. Bak Petit var. Bir önce doksan sekiz yapalım düz. Dümdüz doksan sekiz diyelim abi. Bir dakika, bir para daha geldi hocam. Gayet güzel. Hadi Modric sen de satıl. Sen de satıl. yüz sekiz milyonumuz oldu. Modric de satılırsa güzel olacak. Değer olarak Arda Güler'e bak hocam. Bir Arda Güler çeksek ne sarar ha. Abi bak M D O'lar hep çok ucuz. M O O'lardan en ucuz Zola var. En ucuz M O O Zola. Kaka var. Kaka sarabilir ama bak. Kaka da biraz pahalı ama yüz iki gen Kaka da ne akar be. Ama bütün oyuncular gider abi. Bizim Kaka'yı yüz bir almamız lazım. Kaka'yı kırk sekiz milyona yüz bir genlik Kaka ben alırım abi. Ben alırım. Ben, ben alırım. yüz bir gen Kaka. Tamam mı? Berghuis var burada. Çok ucuz. Berghuis almam abi. Gattuso. Gattuso alınır bak. Gattuso alınır. Gattuso fena olmayabilir. Gattuso'ya da kırk yedi buçuk verelim. Hatta hangisi gelirse onu alalım abi. Bak öyle bir şey yapabiliriz. Hangisi gelirse onu alabiliriz. Ama Kaka daha iyi sanki ya. Kaka sanki bir tık daha iyi olabilir gibi geldi bana. Kaka'nın özellikleri de iyidir. Bakalım Kaka'ya mesela Zola ile bir karşılaştırma ufak. yüz doksan sekiz doksan altı abi iyiymiş. yüz doksan sekiz, yüz doksan sekiz, doksan altı, yüz bir. Aa bak driblingi iyi bunun da. Bir özelliği ve driblingi daha iyi Zola'nın. Yani Kaka Zola birbirine yakın oyuncular. Burada Bellingham var. Bellingham zaten bizi bitirir. Bir de doksan dokuzlara bakalım. Bakmışken. doksan dokuz da alabiliyoruz aslında. Bak Rafa Amrabat. Rafa da alınıyor. Oo, Antoine Griezmann mı? Hocam bu daha iyi. Antoine Griezmann'ı altmış üç milyon alırsak yüz iki gen mi de? Hocam Gattuso'dan çekiyorum teklifi, Griezmann'a basıyorum. Griezmann babadır yani Griezmann gerçekten. Hocam şöyle kırk altı iki yüz yapalım bunun da teklifini. Ya fiyatı biraz düşürelim. Şöyle bir şey yapalım. Gattuso'yu çekiyorum abi. Gattuso'dan parayı çekiyorum. Yine yetmiyor ama altmış milyon. Ha, Griezmann'a para yetmiyor. Griezmann'a para yetmiyor galiba abi. Bir daha bakalım, bir altmış milyonumuz var. Şöyle bir değiştirelim. Bakalım ne kadardı Griezmann? Hocam şöyle altmış üç milyon. Griezmann'a altmış üç teklif vermemiz lazım. O yüzden oyuncularımda böyle bir e, satışlar gerçekleştirip geliyor. Emirlerime geliyoruz. Geliyoruz yalnız abi. Gerçekten mükemmel bir konuşma şekli. Neyse tüm jetonları al diyorum. altmış üç teklif verebiliyoruz artık. Litmanen nerede? Güzel. Şimdi abi altmış beş bile teklif verebiliyoruz. Abi benim Griezmann'ı canım çok istedi açıkçası. Tamam mı? Bak kesinlikle böyle bir şey var. Reus'u o kadar istemedi mesela. Dybala zaten bir hesabında var. Griezmann'cığım gel abi. Senin fiyatının böyle olması gerçekten yani beni o kadar mutlu etti ki bir an önce seni alabilirsem de çok mutlu olacağım gerçekten. Griezmann. Mesela Rafa'yı alsak ne kadar alabiliyoruz? Rafa Silva. Rafa Silva'yı altmış iki üç yüz'e direkt alıyoruz. elli dokuz teklif verebiliyoruz. Yani Griezmann burada bayağı iyi duruyor abi. Gerçekten ya Griezmann burada özel bir fırsatmış gibi duruyor. Hakikaten burada Griezmann özel bir fırsat abi. O yüzden Griezmann'ı almamız bizim için mükemmel ötesi olur. Ve aynı zamanda Kaka'yı da ben bekliyorum. Acaba beklemesem mi Kaka'yı? Yani hangisi gelirse onu alacağım abi. Onu söylüyorum. Hangisi gelirse onu alacağım. Griezmann benim beklentim.
Burada Modric de var. Modric'in de satılmasını bekliyoruz. Hadi bakalım abi. Hep birlikte bunları bekliyoruz. Abi moralim çok bozuk. Gerçekten moralim inanılmaz bozuk. Ben Griezmann'ı istiyordum ya. Ben harbi Griezmann'ı istiyormuşum oğlum. Ben şu an çok üzüldüm. Ne yapacağız? Kaka geldi. Bu da güzel. Bu da iyi. İlk tercihimiz zaten Kaka. Ama Gri- abi Griezmann'ı ben hala bekliyorum. Çift M O O kullanabiliyor muyuz acaba? Dur bir bakayım ya. Abi bizde ama M D O var. Biz ne yapacağız ki M O O'yu? Bir M D O, iki M O O'lu bir diziliş var mı abi acaba? Ona da bir bakacağız ama bir Kaka'yı buraya alıyorum. Şimdilik buradasın Kakacığım. Kusura bakma kardeşim, bir dakika bir. Bir düzenleyeceğiz seni zaten de. Acaba bir M D O, iki de M O O'lu bir diziliş var mı? Abi iki M D O, bir M O O'lu var. iki M O O, bir M D O'lu bulamadım. iki M D O, iki de M O O'lu bir diziliş var. Gel abi bu dizilişe bir. Gel bir bakayım ne, ne yapacağız? Yankuto'yu satarız. Yankuto burada oynuyor musun sen? Oynamıyorsun galiba ama seni satarız. Ama Nusa var. Nusa çöpe gidiyor. Hmm, doksan dokuzluk oyuncu çöpe gitsin, ne olacak ki? Bakalım burada M O var. Yedekler ama hiç yok. Yedekte hiç oyuncu yok oğlum, biz ne yapacağız? Yani Yankuto'yu satıyoruz evet ama yine de bir işe yaramıyor çok. Yani stoperimiz burada. Sol bek alacağız. M D O. Bir tane de M D O almamız lazım. Yankuto ne kadar? Yankuto'nun bir değerine bakalım abi. Yankuto'nun değeri önemli. Bir ona bir bakalım. Oyuncularıma geliyorum bir. Yankuto'nun değerine bir bakalım. yüz milyon. İyi aslında ama çok yüksek bir oyuncu çıkarmış oluyoruz. Yani iyi ama yüksek bir oyuncu çıkıyor. Yapılır mı acaba ya? Bir tane daha M D O çekeriz hem. Öyle bir şey yapabiliriz. Yapalım ya, yapalım. Değişiklik iyidir abi. Yankuto artık sana bay bay diyoruz kankam. Artık seni gönderiyoruz. Arkadaşlar Yankuto'yu gönderme zamanı geldi. Yani Yankuto'yu artık, yani hocam seni artık yani yapacak bir şey yok artık hocam. Seni şuraya alalım, tamam mı? Seni de yedek kulübesine ben bir alıyorum. Çünkü işim var seninle bir. Senden hemen bir Kaka'ya bir aktarım. Hemen bir antrenman aktarımı. Gel bakayım buraya. Hemen Kaka neredeymiş? Buradaymış. Kaka gel abi. Hemen şöyle bir antrenman aktarımımızı yapalım arkadaşlar. Şimdi Yankuto'yu pazara koyacağız. Göndereceğiz, satacağız. Kaka'ya becerilerini bastık mı Kaka'ya? Bilgilere geliyorum. Beceri puanlarına geliyorum. Hocam direkt olarak şutu basalım. Şut bana lazım. Şut bana lazım. Kaka kendin driblingini yap. Şutunu ben bastım sana. Gerisini kendin yapıyorsun artık. Şimdi Yankuto'cum seni buradan çıkartıyorum. Tamam mı? Yankuto'yu da satıyoruz. Bayağı bir coins gelecek. İki tane mi oyuncu almam lazım? Üç tane mi? Yani aslında iki tane alsam yetecek ekstradan. Zaten bir tanesinde teklif var. Şöyle yüz on bir milyon diyorum abi. Hemen acilen şu Yankuto'yu bir pazara koyuyorum arkadaşlar. Bir de yani Griezmann'da yükseltme yapmamız gerekmiyor ama Griezmann'ı hala bekliyoruz. Yankuto'yu da şu anda en ucuz teklif bizim. Bunları bir ufaktan bekleyelim. Çok fazla hareket yapmamız lazım çünkü. Bir de eğer yapabiliyorsak kırk dört milyonumuzda bir M D O'muza veya sol bekimize teklifimizi verelim arkadaşlar. Hem M D O hem sol bek de alacağız çünkü. Ee, minimum doksan yedi olsunlar. doksan altı olmasınlar abi. Hatta maksimumda doksan dokuz yapalım şimdilik. Sol bek ve M D O bir bakalım arkadaşlar. Hatta maksimum doksan dokuz da yapmamız birazcık şey. Aslında Dewsbury Hall mu alsak abi? doksan dokuzluk oyuncu mu alsak? Ama şu an yani şu an teklif verebileceğimiz oyuncular arasından bir şey çeksek aslında fena olmaz. Mesela aslında Ugarte var. Yani Amrabat da var. Amrabat da iyi oyuncu aslında. Ugarte'nin otuz yedi iki yüzü alabiliyoruz Ugarte'yi. Amrabat'ı ne kadar alabiliyoruz? Amrabat'ı da otuz altı yedi yüz, ya otuz yediye alabiliyoruz. Yani Amrabat fena olmayabilir aslında. Amrabat'a otuz yedi milyonluk teklif versek mi? doksan dokuz sonuçta arkadaşlar. doksan dokuzlar arasında bayağı bir ucuz. Yani gerçekten fiyat performans açısından inanılmaz işe yarayacak bir oyuncu Amrabat. O yüzden abi acaba Amrabat olayını yapsak mı diyorum. Mesela Essien de var. Michael Essien'i de severiz aslında. Gattuso'yu da dediğim gibi ben çok severim. Essien'i hatta yüz iki gen alabiliyoruz abi. Essien'e kırk üç dört yüz teklif var ama. Aa bir şey oldu. Ne oldu? Antoine Griezmann işte geldi. Arkadaşlar yanlışlıkla inşallah yüz üçgen olmam bu arada. Yani şu an yüz üçgen sakın olmayalım. Öyle bir şey yaşarsak büyük problem yaşarız. Griezmann'cığım gel hocam buraya. Hala doksan sekiziz. Gayet güzel abi. Zaten çok da yükselmeyelim. Abartmaya gerek yok mevzuyu. Griezmann'cığım sana da şut basıyorum. Abi herkese şut basıyorum. Hiç fark etmez bende. Hiç fark etmez. Bir de Griezmann biraz daha yükselirse santrafora da koysan oynayacak yani. Manyak bir adam Griezmann şu an. Gerçekten inanılmaz bir adam. Var mı yedek kulübesinde antrenman? Yok abi. Ben direkt Griezmann'a antrenman basarım. Geldiği gibi basarım abi. Griezmann'a basarsın yani. Griezmann'a basmamak olmaz. Hocam on seviye yaptık. Yeter mi? Yeter. Gayet güzel. Şimdilik on seviye yeterli. Ve güzel bir... Hocam hız mı artıyor? Hız artıyorsa bir de on bir yapalım. Hız biraz daha artsın. Oynarız çünkü. Güzel oynarız hocam. Griezmann da geldi. Kaka da geldi. İkisi de on birer seviye. Sörloth, Lukaku burada. Hocam Lukaku'yu da mı biraz yükseltsek ya? Lukaku'yu da mı biraz yükseltsek acaba ya? Bir tık da Lukaku'yu, Lukaku'yu da on bir yaptım. Hatta Lukaku'ya ben bir beceri basmamış olabilir miyim? Ona bir bakmak istiyorum abi. Olabilir mi? Yok abi. Her şeyini fulllemişiz Lukaku'nun. Gayet güzel. Şimdi ana sayfaya geri dönüyoruz. Ve pazarda hareket maalesef yok. Ee, arkadaşlar Amrabat bana dediğim gibi mantıklı geliyor. Ben onu alabilirim. Hemen şöyle tekrardan bir girelim buraya bir bakalım. Şöyle bir fiyatı aşağıdan yukarı yapıyoruz tekrardan. Matthäus'u falan geçiyorum hocam. Gattuso da iyi olabilir. Gattuso'nun şu hali mesela kırk yedi beş yüz yetiyor mu? kırk yedi beş yüz teklif veremiyoruz. Abi aslında Essien'e bir verip beklesek mi ya? Aa, Essien'i alabiliyoruz. Bir dakika, Essien yüz bir. Ama Essien'i biz yüz iki mi almaya çalışıyorduk az önce? Yo, yüz bir Essien, bir dakika. Amrabat'ın yüz iki hali mi? Bir dakika abi. Essien'in normal hali doksan sekiz oğlum. Amrabat bir de doksan dokuz üstüne, tamam. Şimdi doksan dokuzlar arasında bir karşılaştırma yapalım. Essien'le Amrabat'ı ben abi Amrabat kesinlikle çok daha iyi. Yani fiyat performans açısından bayağı iyi. otuz yedi milyonda Amrabat'a teklif verdik abi. Amrabat'ı da bekliyoruz. Gelirse mükemmel olacak takım için. Amrabat, Yankuto giderse bunlar bize bayağı bir yarayacak. Hadi bakalım abi, bunları bir bekliyoruz. Arkadaşlar Yankuto satıldı. Bir de Amrabat'ın teklifini Ugarte ile değiştirdim. Çünkü Amrabat'a teklif basılmıştı ve bu yüzden bu şekilde bir şeyler yaptık şu anda. yüz beş milyonumuz oldu şu an. Yani başka oyunculara da gidebiliriz artık. Yani öyle bir özgürlüğümüz var. Şimdi tekrardan böyle fiyatı aşağıdan yukarı yapalım. Hatta bir yüzgen alabiliyor muyuz? Ona bir bakalım abi. Yüzgenlere bir bakalım. Ne durumda yüzgenler? Ashley Cole var. Ee, böyle bakmıyoruz hocam. Wharton zaten bizde var. Wharton zaten bizim kendi oyuncumuz. Ama Scott McTominay var mesela. Bayağı uyguna. Ve Onana var. Onana almam ama Scott McTominay fena olmayabilir. İyi de oynar yani. Şut da atar McTominay. Bayağı iyi olabilir yani. McTominay'i yüz iki yen olarak yetmiş beş milyonda veremeyiz ama şimdi yetmiş beş milyonda birazcık pahalı olur. Hocam biz doksan dokuzlardan devam, tamam mı? doksan dokuzlardan devam. Burada bir Ramires'imiz var. Ramires'e gelelim. Ramires'in şu haline Bir kırk üç milyon değil kırk iki milyon verilir. Tamam mı? Ramirez'in bu haline kırk iki milyon verilir. Bir de sol bek alacağız. Sol bekim de benim arkadaşlar zaten burada belli. Dewsbury Hall olur. Yani Dewsbury Hall kesinlikle mantıklı bir sol bek burada arkadaşlar. Paramız yetiyor mu? altmış üç milyon kalmış ama iki oyuncu da teklifimiz var değil mi? Yani ya Ugarte'den ya Ramirez'ten çekelim. Ki Ugarte'nin fiyatını arttırmışlar zaten. O zaman çekelim abi. Bir de yüz milyonumuz var. Şu anda tam yüz milyonumuz var. yüz milyonla zaten sadece Dewsbury Hall alınabiliyor. Ona da geliyoruz abi. Şu kart hatta yani yüz, yüz beş abi bu kartta. Yani gerçekten bayağı artıyor fiyatı. Şuraya gelelim o zaman. Burası da iyidir. Buraya bir yetmiş iki milyonluk bir teklif veriyorum. yetmiş iki milyona gelmezse direkt yetmiş dört milyon alacağım. Bayağıdır bekliyorum zaten. Bayağı uzun bir süre bekledim diğer oyuncuların falan satılmasını. Birazcık bekleyeceğiz arkadaşlar sizlerle birlikte ki Ramirez de artık G G olmuş. Ulan biz M D O'yu nasıl alacağız ya? Gerçekten bir türlü M... Aha! Dewsbury Hall geldi. Sol bekimiz geldi arkadaşlar. Hayırlı olsun. Herkes bir like atabilir mi? Herkes bir like atsın. Dewsbury Hall geldi. Gayet güzel hocam. Gayet güzel. Bu durumdan da memnunuz. Hocam gel. doksan dokuz gen olduk. Zaten biz yüz bir geldik değil mi? Oğlum bu arada yüz iki gen olmazsa var ya, bayağı sinirlenirim. Yani dehşet sinirlenirim. Neyse şimdi bilgilere geliyoruz. Buradan hemen iki beceri puanı zaten hiçbir şey değil abi. Direkt olarak dengeliden yardıralım. Hemen şöyle onayladım. Ve Dewsbury Hall'umuz hazır şu an arkadaşlar. Geldi ve hazır. Gayet güzel bir sol bek. Sağ bekimiz yüz üç. Stoperlerimizden biri yüz. Kalecimiz yüz. Sol bekimiz yüz bir. Gayet güzel. Şimdi bir tane M D O'muz kaldı. Bakalım tek başına üçgen atlatabilecek mi abi? Orada yetmiş dörtlük oyuncu olduğu için yapabilir belki diye düşünüyoruz ama bakacağız. Şimdi yetmiş milyonumuz var. Zaten dediğim gibi bu ar-, e, yetmiş milyonluk teklif vereceğiz. Sadece M D O almamız lazım. Tek hedefimiz M D O almak. Bakıyoruz. Ramirez var. Ugarte var. Makalele L L L L de var. Makalele L L L L'ye yetmiş iki milyon yüz bin verebiliyor muyuz? Veremiyoruz. O zaman Makalele'ye hocam şöyle gelelim. elli milyon verelim. Tamam mı? elli bir milyon hatta. Makalele'ye elli bir milyon veriyorum. Şimdi diğerlerini bir daha kontrol ediyorum. Mesela Ramirez. Oğlum Ramirez'in aslında şu kartını alsak mı ya? yüz iki gen. yüz iki gen Ugarte, Ramirez bir şey alsak mı acaba? yüz ikilik direkt yüz ikilik çeksek mi? Aha. Abi elli sekiz milyon yüz bin Amrabat'a bir teklif vereceğim. Bakalım ne olacak. Hatta beş dakika içinde gelmezse o sıra pazarda olan en ucuz Amrabat'ı da satın alıyorum abi. Şu anda o altmış iki buçuk milyon. Eğer gelmezse beş dakika içinde onu da alacağım. Hatta ben bunu elli sekiz milyon yüz bin değil elli dokuz milyon beş yüz bin yapıyorum abi. Hatta bir buçuk milyon da koydum. Eğer gelmezse de altmış iki buçuk milyon vereceğim. Hadi bunu bekleyelim. Artık oyuncumuz Amrabat olacak. Bu belli yani. Pazarda altmış iki milyona gördüm abi. Hemen alıyorum. elli dokuz buçuk milyondan beklettik, beklettik, beklettik ama gelmedi bir türlü. Ve altmış iki milyondan gördüğüm gibi de yakalıyorum. yüz iki gen bir M D O. Şu an takım gerçekten bayağı yükseliyor. Yani bayağı iyi yükseliyoruz. Bakalım ne olacak ama dereceler biraz az. Ama az önce biz bu takımda sonuçta gördük değil mi arkadaşlar yüz iki geni? Şu anda da görmememiz için çok bir sebep bence yok. Önce bir şunu koysak ne oluyor diye bakalım. yüz bir oluyor.
Ve üç, iki, bir bastık, yüz iki gen. İşte yüz iki gen. yedinci bölümde yüz iki gen olmayı başarıyoruz. Gerçekten helal olsun be. Yani harbiden ciddi ciddi helal olsun. Gerçekten baya büyük başarı. Baya güzel bir başarı. Baya da iyi. Antrenman ustası görevi de yapmışız bu arada. O da iyiymiş ha. Bak bunlar güzel işler. Bunlar güzel şeyler. Şimdi bu arada ben maça gireceğim abi. Buna pas basarım. Buna pas basarım. Son asistinden sonra zaten yıllar geçti. Fenerbahçe maçı izleyemiyoruz. Maç yok. Yani herhangi bir Süper Lig maçı izleyemiyoruz. Ve neymiş bunun ödülü? Hocam bakıyoruz hemen. Coins mi? Abi neymiş bu? Ne yapayım ben bunu Allah aşkına ya? Gerçekten mi? Çöp bir ödül. üç oyuncuyu on beş seviyeye çok rahat yükseltiriz bu arada. Hatta yükseltsek mi acaba diyorum ama oyuncular biter mi? üç oyuncuyu on beş abi. Lukaku'yu direkt yaparım bu arada. Lukaku'yu, Griezmann'ı ve Kaka'yı yapalım mı acaba? Hemen antrenmana geliyorum. Lukaku'yu yapabiliyor muyuz lan? Oha oğlum, oyuncu kalmıyor. Yok yok, sonra yaparız. Tamam arkadaşlar, şimdi maça giriyorum. Griezmann, Amrabat zor ama Amrabat'ı da sayıyoruz. Veya Kaka. Bunlardan biri gol attığı anda maç biter. Hadi bakalım başladık. Bakalım neler olur. Bu arada maç bitmez, video biter. Yani şu an bugünkü transferlerden birisi gol attığı anda video bitiyor. O yüzden like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Video bitiyor. Bir daha kadroya da girmiyoruz. Kadroyu geri sarın. Bakın abi, kadronun S S'ini alabilirsiniz. Bakmak çok istiyorsanız yüz iki gen oldu zaten. Gayet de güzel bir kadromuz var. Real Madrid formalarımızla da sahaya çıkıyoruz. Ve bizim oğlum ne iyi kadro kurduk lan. sekizinci bölümdeyiz lan daha. sekiz sekiz. iki hafta falan oldu ya şu kadro. iki haftada falan yaptık şu kadroyu. Vallahi helal olsun. Güzel kadro, yüz iki gen olmayı başardık. Hiç para yatırmadan bayağı iyi durumdayız. Şimdi Sörloth ve Lukaku. Lukaku. Lukaku bayağı milletin de içinden geçer ha. Lukaku iyi gidiyor. Hocam Kaka burada. Kaka aldı topu. Daha çok Griezmann'la atmak istiyor. Aslında Kaka ile Griezmann'ın yeri değişmesi lazım abi. Biz onları yanlış oynatmışız. Ee, Sörloth bir at bakayım. Sen bir gol at. Sen bir gol at. Atamadın. Şimdi abi kamera beş. Tamam, kamera seviyesi güzel ama şunların yerleri bir değişse daha güzel. Aynen abi. Griezmann'la Kaka'nın yerinin değişmesi bizim için daha iyi olur diye düşünüyorum. Ve Kaka'ya da topu verdik. Kaka da topu çekti. Birazcık ters vuruyorum ama topa aa, yine de fena vurmadı. Birazcık arkaya çapraza giderken genelde vuramaz oyuncular arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Şimdi Griezmann alacak topu hocam, daha iyi olacak. Aynen. Şimdi bak bu çok iyi oldu. Bu güzel de gittik. Bunu güzel de vurduk. Antoine Griezmann attı. Arkadaşlar like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hepinizi bu golle vedalaşıyoruz. Mükemmel bir golümüzü attık. Ve artık bu golle de videomuzun sonuna geliyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar ve bay bay.